Kuşadası'nda Yavansu Mahallesi'nde özel plajlı, denize sıfır, doğa içerisinde 1180 metrekare arsa içerisinde toplam 1500 metrekare kullanım alanı olan emsalsiz çok özel bir mülkteyiz. Bu eşsiz mülk 4 katlı olup bahçesinden doğrudan kumsala ulaşma imkanı sağlamakta. Ayrıca malikanemizi butik otel olarak işletmek de mümkün. Çünkü daha önceden yapılmış bir butik otel proje çalışması mevcut. Malikanemizin bahçesi manolya, çam ve palmiye ağaçları ile donatılmış, açık ve kapalı yüzme havuzları bulunan mülkümüz kaba inşaat halinde olup iç mekanlarda istenilen değişiklikleri yapabilme esnekliği sunmakta. O zaman bu mülkün yerinde sunumu ve detayları için beni arayın.